Kim zengin olmak istere hoş geldiniz Kamil Bey.
Tamam uzatma ver soruyu. En kolayından olsun.
Tabii, tabii. Soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? A. Bu. B. Bu. C. Bu. D. Bu. Süreniz başladı.
Ee, şimdi tabii kolay olsa da insan bir heyecanlanıyor. Şimdi A değil bir kere. Çünkü biliyorum. B de değil. C ve D arasında kaldım.
İsterseniz yarı yarıya hakkınızı kullanın.
Tamam kullanıyorum.
Bakın süper. Zaten A olmaz demiştiniz. Geriye D kaldı zaten değil mi? <laughs> Değil mi?
Telefon hakkımı kullanmak istiyorum. Eniştemi arayacağım. Alo enişte. Ben Kamil.
Oo aslan yeğen nasılsın bakayım?
Enişte aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? A mı D mi?
Ee, şey F-16 kaldırın bence. Ben olsam direkt kaldırırım. İndirmesi de kolay. Sonra kaldır indir kaldır indir iki iş olmasın bir arada çıkar bence.
Tamam enişteciğim çok sağ ol. Yok o da bilemedi. Sürem de dolmak üzere. Yine kaybedeceğim galiba lanet olsun.
Seyirciye sorun çabuk.
Ne diyorsun seyirci?
Magellan!
Magellan. Evet Magellan.
Şimdi boku yedik.
Ah, kaybettim. Yine kaybettim. Ah, hepinizi geberteceğim. Magellan yedim seni.
Kaçın, kaçın, koşarak kaçın, koşarken kaçın.
Komutanım kaçırılan yolcu uçağını gördüm. Acun Ilıcalı'nın uçağına yaklaştı. Ne yapayım?
İndirin bence. Sonuçta kaldırdığınız gibi indirmeniz lazım. Bu aynı mevzunun tam tersi gibi düşünmen lazım bunun için.
E, Haklısınız efendim. Acun Bey'e bir şey olmasına izin veremem.
Kaptan orta kapıyı açar mısın? Sıçacağım da.
Ya çekil git be adam.
Açsana lan kapımı. E, Sen açmazsan ben açarım. E, e.
Ya bırak lan. Basma sakın ona.
Ana uçtu herif. Bütün pilotlar uçabiliyormuş demek doğruymuş. Isıran köpek de havlarsa bu iş oldu demektir. Ulan ısırırken nasıl havlasın ağzı dolu. Ağzı dolu köpeği konuşturmayın Allah aşkına. Bunu yapmayın en azından. Ha bir de bölümler çok uzasın. Orhan'a daha çok rol verin.
Tamam istediğin gibi Acun'un uçağına yaklaştık.
Süper dostum şimdi kendimi kanıtlayabilirim. Ne kadar harika bir beatboxçı olduğumu görecek.